Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Heroes of Robloxia'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz Real Pro'yla.
Evet arkadaşlar.
Bu arada kendi yüzümü arkadaşlar, kendi yüzümü yakın zamanda göstereceğim.
Yani bu kule
Çünkü YouTube kanalımızın logosunda yüzüm var. O yüzden yani bence göstermemem gerek yok, gösteririm. Neyse, Toxic Takedown, bilgisayarın sesini kısayım. Real Pro. Aa, pardon, oyunun sesini kısayım ya. Real Pro'nun sesi gelmeyecek yoksa. Sıfır.
bir room yapsana.
Bir dakika. Toxic Takedown Rooms New. Yes. Tamamdır. Gir. Heh. Start.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar, gidiyoruz gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Neyse söylemeyeyim.
Görev 2. Arkadaşlar, biz Dark Matter'ı durdurmaya çalışıyoruz. Ben Speed olacağım. Overdrive.
Ben de Strange Ghost. İlk bölümde hatırladığınız gibi.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar hemen başladım he.
Aha. Bir şey diyor. Bu fabrikada bir yerler var.
Tamam, uranyumu
Hemen suçluları durdurmalı bir şey. Bu fabrikada bir şeyler var. Hemen bu suçluları durdurmalıyız diyor herhalde.
bu adamlar. Of ya.
Çok gıcık he bunlar da.
İlla ultimate. İlla ultimate.
Ay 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 ay. Zamanı yavaşlatayım ben de.
Tamam ya. Kafamın üstünde mi? Kafamın üstünde mi?
Çok gıcık vallahi kafanın çıkması.
Tamam. Oo.
Oy, yapıştırdı.
Tamam arkadaşlar. Gördüyseniz makineye Tesla'yla arkadaşlar elektrik kızla buna ateş etmemiz ateş etmemiz
Ben hallederim. Arkadaşlar, ben elektrik kız olarak halledeyim işi. Yani elektrik kız olayım bence çünkü zaten öbüründe şeyi gördünüz, Overdrive'ı.
Tamam.
Elektrik kız olarak oynayacağım bu bölümde.
Tamam. Tamam. Olur.
Aha, adamlar.
Şimdi arkadaşlar. Aha. Ultimate'ini aç. Ultimate. Ha tamam.
Açtım.
Ultimate'i güçlü bunun.
Oy. Geliyor dibime.
Vücudundan
Ay.
arkadaşlar. Tesla'nın ultimate'i güçlü. Bakın her yerde elektrik atıyor. Tabii birkaç süreliğine. Şuradan da atsana ya. Yapıştı. Al.
Nereden gideceğiz?
Burada ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Parkur.
Arkadaşlar bu arada biz bu oyunu oynayıp bitirdik. Bu arada arkadaşlar bu oyun neden uzun zamandır gelmiyor dersiniz. Biz bu oyunu çekiyoruz aslında ama yükleme unuttuk.
Real Pro buraya. Buraya nasıl çıkacağız? Çık çık, üstünden çıkacağım. Heh.
Tamam.
Tamam. Ben nasıl geleceğim? Böyle geleceğim.
Bunu nasıl halledeceğiz?
Yok ya arkadaşlar, böyle gelmedim. Neyse boş ver ya, böyle gelirim.
Şunu. Arkadaşlar Tesla olacağım ben. Tesla güçlü.
Burada
Bunu nasıl açacağız?
Tesla ile ateş etmen lazım.
Tamam.
Çoğu makine yapıyor Tesla. Tamam, ateş ettiysen gel.
Koş koş koş.
Ateş eden. İyi de overdrive koşabiliyor.
Oy.
Biz koşamayız.
Yok. Oy arkadaşlar, hepsine birden elektrik şey saplıyorum.
Evet ya.
Elektrik çarptırıyorum. Da bunların elektrik çarptığında direkt ölmesi gerek arkadaşlar, gerçek hayat olsa.
Yürüyemiyorum.
Oy düşüyordum.
Heh.
Önüne bakmazsan böyle olur.
Arkadaşlar ultimate açık. Gelin ben uğraşacağım ya. Bıktım şu yumruklardan.
Vallahi gıcık he. İstersen sen Tesla ol, ben şey olayım, Kaptan Roblox'ta. Hani ben Kaptan Roblox'ta olayım. Tesla ol. Heh.
Tamam. Burayı ama
Buradan overdrive geçecek. 2 dakika bekle.
evet arkadaşlar biz burayı oynayalım.
Hop. Bim bom.
Tamam, Vana'ya saldır. Vana'ya saldır.
Hangi bana? Ha.
Bu Vana. Ne olacak bu Vana? O Vana. O Vana, o Vana. O Vana, o Vana. Bekle bir.
Allah. Gel bakayım.
Her yerinden elektrik
Arkadaşlar dövüyorum dövüyorum.
Her yerinden elektrik atıyor.
Yo, Strange.
Lan lan.
Arkadaşlar Strange çok güçlü. Yani adama bulaşmayın, tek atar vallahi yumruklarıyla.
Arkadaşlar bu lava. Hadi gel ya.
Doğru, buradan <laughs> gidiyorduk. Aa, şimdi parkur. Toxic Goa Static Rising.
Evet. Arkadaşlar ben burayı iyi oynuyorum. Ben normalde parkurda noob'umdur ama burayı nasıl iyi oynuyorum hiçbir şey bilmiyorum.
Demek ki parkurda daha iyi olmuşsun. Ben seni eğitiyorum ya arada bir.
Evet, eğitiyorum.
Aynen. Arkadaşlar Real Pro parkurda çok kötü olduğu için arada onu eğitiyorum.
Evet. Bu lava eğitimi versem ya.
Yok ya, o parkur değil.
Ama
Ha. Sen Tesla'sın. Aa, düşmüş.
doğru.
Arkadaşlar düşmüş.
Doğru ya, ben Tesla'ydım ya.
Oh yeah.
Sen Tamam gel buradan gidiyoruz.
Ay doğru.
Al sıkıştır. Sıkıştır. Tesla'yı sıkıştır.
Düşüyor diyor. Arkadaşlar bura çok dikkatli olmak lazım burada. Bu kim? Bu kim ya?
Bu atomik atık. Okuyorum da ben.
My Boss falan, Uranium, Evil, Plot, Feden.
Ne bu?
Arkadaşlar Dark Matter'ı diyor bu. Bu arada Dark Matter da çok güçlü ha.
Hayır bu.
Değil mi Real Pro?
Evet.
Gel.
Bu arada Promen yazıları okumayı unutma.
Uy.
Bak bunların Promen bak yazıları oku, bunların isimleri orada yazıyor. Mesela ilk bölümde onun ismi Gigabyte.
Tamam.
Ben bakıyorum. Bunun ismi Atomic var.
Gittiler. Tamam şimdi gelmiyorlar.
Nasıl ölmedi?
Hadi gelin. Sıkmayın ha bize.
Arya. Arya.
Yapıştırırız adamı, öldürürüz.
Arya.
Oturturum adamı ha tek vuruşta.
Aha geldi. Bana geldi.
Arkadaşlar sakın Kaptan Roblox ile sataşmayın, oturtur adam. Vallahi bakın bunları nasıl dövdüyse sizi de oturtur. Tabii Roblox'ta onunla kapışıyorsunuz. Bakın oturtuyor bunu. Yapıştır, yapıştır. Hadi geçmiş olsun.
Evet, ragdoll oldu.
Acaba arkadaşlar diğer misyonu da çekebilir miyiz? Bence çekebiliriz ya. Real Pro diğer misyonu çekebiliriz.
Bence de bu bölüm. Arkadaşlar yandık. Uranyum kristali. Yandık arkadaşlar ya. İlk bölümde altın.
Hallederiz.
Hallederiz evet ya. Güçlü. Arkadaşlar Teknotis geliyor.
Arkadaşlar oyundan çıkıp girelim hemen.
Yok ya, lobiye götürüyor ki bize.
Boş ver, o uzun sürüyor. Oyundan çıkıp gir. Arkadaşlar bu arada bu Real Pro'nun şeyi.
Yok ben.
Avatarı göstereyim. Bakın.
Evet böyle bir şey.
Bu da benim.
Bu arada arkadaş.
Arkadaşlarımdanım. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda arkadaşlarımızı sileceğiz.
Bu arada sonra yakında sence takipçilerimiz olur mu?
Olur ya.
Kanala. Emre zaten. Bekle bekle. Ne olayım? Meşhur Telekinetis'in ol.
Fark etmez. Neyse hadi gel gel.
Bu arada arkadaşlar bugün odaları da göstereceğiz. PvP yapar mıyız Promen? Yapar mıyız?
Yaparız.
Tamam arkadaşlar. Bir de yeni zindanlar bulduk böyle. Ne? Tamam hadi. Museum Mayhem.
Friends only. Tamam gir. Girsene. Heh.
Tamam arkadaşlar.
Ay ay.
Tamam.
Arkadaşlar ben tenekesi olayım Real Pro, sen istediğini ol, fark etmez. Ay olmuyor. Olamıyor. Strange olayım.
Ha, oldu.
He oldum.
Arkadaşlar bu arada Telekinesis uçabiliyor. Dene.
Q tuşuyla.
Denesene uçabiliyor.
Yok ya, özel gücümü şimdi boşa harcamayayım.
Tamam burada acaba. Arkadaşlar bu arada Tekin cidden çok güçlü.
Kaldırayım şunları.
Kaldırı at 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 at.
Yapıştır. Arkadaşlar Tenix'in gücü bu. Kaldırıyor atıyor.
Evet.
Kaldırıyor atıyor. Adamın özel gücü bu. Bir de böyle uçup adamı dövüyor. Adamın da çok canı gidiyor yani, çok işe yarıyor.
Ama arkadaşlar uçarken adamın üstüne tıklamanız lazım. Yoksa dövmüyor.
Aynen.
Adamın üstüne, evet yok.
Oy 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 arkadaşlar. Yuh, ben yapıyorum ha bunları. Ana fırladım.
Biliyorum hadi.
Arkadaşlar hazır geleceğim.
Ne yapıyor? Bana vuruyorsun ya.
Hazır. Real Pro suçlu çıkarsa hazır geleceğim ben.
Geldim.
<laughs> Attım. Uy! Arkadaşlar.
Geldi Superman var.
Kafalarında parçalarım oğlum kafanızı. Oy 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 arkadaşlar, dövüş tekniğime bakın ya.
Yani ama
Arkamdaki de çok kaşındı. Hop hop gitti.
bu arada arkadaşlar bir tane YouTuber diyor ki buna, bu adam dans ederek dövüşüyor diyor.
Aha.
Öyle bir şey olabilir mi? Dans ederek dövüşmüyor bence.
Fab X. O ne ya?
Tabii ben de diyorum. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın vallahi. Bu oyunlarda zaten bilmediğiniz kelime çok oluyor. Çünkü arkadaşlar Roblox yabancı bir oyun. İngilizce ya.
Yabancı derken İngilizce yabancı değil ki. Türklerle Amerika çok şey.
İngiltere'de çıkmış sonra bütün ülkelere yayılmış öyle bir şey.
Oy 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 arkadaşlar yapıştırıyorum ya. Yapıştırıyoruz ya. Ay Real Pro daha fazla yapıştırıyor.
Azıcık yardım et.
Ay bu yumurtalar da kırılacak ha. Hop. Gel bakayım. Kafayı kırdık.
Tamam uçarak. Sen istediğin kadar uç uç uç.
Aa! Uçarken hareket edebiliyoruz bak.
Evet. Bilmiyor muydun? Tamam ya. Direkt evet.
Bak dragon yumurtası atacağım şimdi. Sonra suçlular dragonla ölecek. Dragon yumurtası kırılacak ya. İçinden dragon çıkacak, sonra da suçlular ölecek. Yok ya.
Ömer var ya sen de çok.
Buna gerek yok.
Ha doğru ya ben. Şimdi burada parkur var bir tane arkadaşlar mı? Teyze parkuru.
Arkadaşlar diyor ki bunları oynatabilirim diyor. Tabii onu ben bilmiyorum, sonra diyor.
Evet ben diyorum. Hı.
Çocuklar hadi gel. Buraya gel. Oradan değil. Roman oradan değil. Oradan değil buradan. Roman oradan değil buradan değil.
Geliyorum geliyorum.
Tamam yap.
Hop.
Arkadaşlar 80 bu kadar güçlü.
Tamam daha getirmeye gerek yok zaten.
Evet.
Real Pro ölürsen benden değil ha.
Uzaylı geç kaldık ya.
Dark Matter.
Uzaylı Dark Matter değil.
Şu suçluları koymasaydı zaten kazanacaktık ya.
Bunu Dinamo
Aha geldiler. Ben ne kaldırıp atayım? Atacak bir şey yok. Aha varmış.
senlere kaldı.
Uy!
Bak.
Arkadaşlar çok sivri şeyler atıyorum ha. Vay.
Abi biraz yavaş. Ama ya benim
Arkadaş oy oy. <laughs> Arkadaşlar suçluları döveceğimi kendimi dövüyorum ya.
beni dövüyor.
Suçluları döveceğimi kendimi dövüyorum.
Beni dövüyor.
Herkes dövüyor.
Herkes dövüyor bak eserler kırılgan. Bekle de. Arkadaşlar bir şey demeyeceğim. Uzaylılar bizim işime geliyor mu?
Canım. Gel gel ya.
Ben hızlı koşma gücüme gelirim.
Hop. He, ben burada çok kolay öldürürüm ki bunları ya. Burada çok eşya var.
Akşam oldu ya. Akşam akşam koymaya geliyor. Selam.
Uy arkadaşlar bir tane hırsız tek vuruşta öldürdüm ha. İşte Tenekses'in gücü.
Evet arkadaşlar tabii oyunu şu anda
Temizlenmişti. Aa, Real Pro bunlar arada kaldı. Dur ben bir düzelteyim ya. Heh güzel.
vallahi arkadaşlar oynata. Dinamo.
Tamam.
Dinamo.
Adamlar sende, gezegenler bende, unutma.
Tamam bak oku.
Arkadaşlar galiba bu videoda adamı öldüremeyeceğiz.
Bak. Sonra bak Dinamo diyor. Adı buralarda yazıyor. Sen hiç okumuyor.
Tamam tamam. Hadi video bitecek ya. Arkadaşlar Dinamo ile kapışmamızı izleyemeyeceksiniz galiba. Ama bir sonraki bölüm çekeriz ya.
Niye bir
Bir sonraki bölüm çekeriz aynen.
Evet.
Real Pro gel izleyemeyecekler ya. Evet arkadaşlar.
Hayır.
Bugün bu videoyu çektik. Sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.